Yanayız.
Emzirmeniz sırasında hem sütün tadı, kokusu hem de annenin kokusu diye bir kavram var.
Hı hı.
Anne kokusunu çocuk emzirme süresi uzadıkça daha çok algılıyor.
Hı hı.
Mesela siz bebeğinizi bir yaşından sonra da emzirmeye devam ederseniz size daha çok yapıştığını göreceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
Evet evet.
Geceleri de kalkmasının bir nedeni bu olabilir. Ancak altıncı aydan sonra anne sütünün miktarı ve bileşimi sizin bebeğinizin ihtiyaçlarına yetersiz kalabilir. Onun için tamamlayıcı besinler dediğimiz ek gıdaya geçiyoruz. Belli bir sırayla ve belli bir hazırlanış biçimiyle altıncı aydan sonra ek gıdalara geçebilirsiniz. Ama anne sütünü katiyen kesmeyin. Geldiği müddetçe devam edin. Bebeğinizin ağırlığı ve boyuna bakarsan eğer sizin sütünüzün kalitesi de gayet iyi.
Hı hı.
Maşallah.
Hı hı. Çok tamam.